Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Uzayda hissediyorum. Çok farklı bir döneme girdik. Yeni bir başlangıca. Artık her şey değişiyor. Yıldızların parlayışı, gezegenlerin hareketi, uzayın derinlikleri. Yeni bir çağ başlıyor. Videodayız kanalına hoş geldiniz. Dünyamız tehlikede. Şu ana kadar dünya birçok kez asteroid tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Hala da bu tehditle yüzleşmeye devam ediyor. Hatta şu an bile. Dünyamız uzaydan gelecek olan bir göktaşına karşı savunmasız mı? Hem savunmalı hem savunmasız dersek daha doğru olur. Çünkü bu göktaşının boyutuyla alakalı bir durum. Gezegenimizin kalkanı diyebileceğimiz atmosfer, dışarıdan gelen herhangi bir tehdide karşı dünyayı koruyabiliyor. Peki, bu sürekli koruma sağlayan bir kalkan mı? Her tehdide karşı koruyabilir mi? Bunun cevabı maalesef hayır. Atmosferimiz her tehdide karşı güçlü bir kalkan değil. Bunu daha önce de gördük ve yaşadık. Çelyabinsk olayı bunun en makul örneği. Çapı o kadar büyük olmamasına rağmen yarattığı kaos inanılmazdı. Bu göktaşı küçük sayılabilecek göktaşları arasına giriyordu. Ya elli yüz metre arasında bir göktaşıyla karşılaşsaydık, bu kıyamet olurdu. Peki böyle bir olayın yaşanması yakın mı? NASA'nın açıklamasına göre dünyamıza üç meteor yaklaşıyor. Hatta biri hızını o kadar artırdı ki yörüngesi bile değişti. Bu tehdit karşısında insanlık ne yapabilir? Tarihler yirmi dokuz Aralık. iki yüz metre çapında bir meteor. Yaklaşık üç milyon kilometre bir uzaklık. Şimdi bu uzaklık aklınıza çok büyük ölçülerde gelmesin. üç milyon kilometre demek sıfır nokta sıfır beş astronomik birim demek. Astronomik birim olarak hesaplandığında meteoru potansiyel tehlikeli kılıyor. Bu meteorun dünyaya çarpma ihtimali çok düşük. Hatta yok denecek kadar az. Ama şu an bile bir meteorun dünyaya çarpma ihtimali olduğunu unutmayalım. Hiç beklemediğimiz bir anda kaos yaratabilecek, hatta dünyanın sonunu bile getirebilecek meteorlara maruz kalabiliriz. Bu bizim için sürpriz olmazdı. Çünkü her yüzyılda bir dünyamız bu tarz büyük meteorlarla karşı karşıya kalabiliyor. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmide çapı tam dört kilometre olan bir meteor dünyanın yakınından geçti. Eğer o meteor yörüngesini değiştirip dünyamıza çarpsaydı, vay halimize. Böyle bir olayın yaşanması zaten insanlığın ve dünyanın sonu demek.
Peki dünyanın sonu bir meteorla gelebilir mi? Evet, gelebilir. Şu an Samanyolu galaksisinde milyarlarca göktaşı var. İrili ufaklı bu göktaşlarından birinin yörüngesi dünya ile uyuşabilir. Beklenmedik bir çarpışmayla her şey son bulabilir.
Meteor düşme olayını kolay bir şekilde anlatalım. Göktaşları bazen dünyanın atmosferine girer. Atmosfere giren göktaşlarına meteor denir. Genellikle kum tanesi ile çakıl taşı arasındaki büyüklüklerde olan meteorlar atmosferde yanar. Göktaşları dünyanın atmosferine girdiği andan itibaren ısınmaya ve sonrasında bu ısıyı yaymaya başlar. Böylece meteora dönüşmüş olur ve ateş topu oluşturur. Kayan yıldız olarak da bilinir. Astronomlar en parlak olanlara bolit derler. Göktaşlarının atmosferi aşıp da bıraktığı etkiler kendi aralarında çok çeşitlidir. Jeologlara göre bolitler krater oluşturabilecek büyüklükte meteoritlerdir. Peki dünyamız hiç göktaşlarına maruz kalmıyor mu? Dünya atmosferine ortalama olarak yılda birkaç bin göktaşı girer. Ancak bunların beş yüz kadarı buharlaşmadan yere göktaşı olarak düşer. Dünyaya çarpma tehlikesi bulunan iki büyük asteroid var. Bu asteroidler dünyanın sonunu getirebilecek cinsten. Daha zamanımız var. Şimdilik biraz sakin kalalım. Bu asteroidlerden biri altı Mayıs iki bin yirmi ikide, diğeri ise on üç Nisan iki bin yirmi dokuzda dünyanın en yakın konumuna gelecek. iki bin yirmi yılı çok kasvetli bir yıl oldu. Yangınlar, depremler, virüs derken bir yılın daha sonuna geldik. Peki bu yılı atlattık ama asıl serüven daha yeni başlıyorsa? Bir filmin fragmanını iki bin yirmi yılında yaşadık diyebiliriz. Asıl felaketler iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide geliyor desek? iki bin yirmi bir yılında neler olacağına dair bir video hazırlayacağız ve bu videoda iki bin yirmide yaşadığımız felaketler de yer alacak. Ama şu an konumuz meteorlar. Bize en yakın tarih olan altı Mayıs iki bin yirmi ikiye gidelim. nasa dünyaya yaklaşmakta olan bir asteroid olduğunu duyurdu. Yapılan açıklamaya göre bu göktaşının rotasında sapma olmazsa iki bin yirmi ikide dünyaya çarpacak. J F bir adı verilen göktaşı Mısır'daki Keops piramidi büyüklüğünde. altı Mayıs iki bin yirmi ikide dünyaya en yakın pozisyona ulaşması beklenen göktaşının çarpışma durumunda iki yüz otuz kilotonluk bir nükleer enerjiye eşdeğer tahribat yaratabileceği öngörülüyor. Bu Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık on beş katına denk geliyor.
Bu tip bir felaket senaryosunda bir şehrin tamamen yok olabileceğini söyleyen NASA uzmanları milyonlarca insanın hayatını kaybedebileceğini ifade etti. Söz konusu asteroidin dünyada hangi ülkeye ya da kente çarpacağına ilişkin bilgi verilmedi. Umalım ki bu meteor yörüngesini değiştirip dünyadan uzak bir yerlere doğru yol alsın. Şimdi biraz daha uzun senelere gidelim. Belki de o zamanlarda hayatta olamayacağımız bir seneye. iki bin altmış sekize. Bilim insanlarınca iki bin dört yılında keşfedilen dev göktaşı dünyaya yaklaşırken hızlanmaya başladı. Endişe etmek için erken olsa da göktaşının iki bin altmış sekizde dünyaya çarpma olasılığı arttı. üç futbol sahası büyüklüğünde olduğu belirtilen göktaşının on üç Nisan iki bin yirmi dokuzda dünyaya oldukça yakın bir konumdan geçecek. Bir sonraki geçişi olan iki bin altmış sekizde ise dünyaya çarpma ihtimali bulunuyor. Uzmanlar çarpışmanın gerçekleşmesi halinde göktaşının vereceği zararın aynı anda patlayan sekiz yüz seksen milyon tonluk T N T'ye eşit olacağının altını çiziyor. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.